Doğum haritaları vortex gibi çalışır. Siz oradaki potansiyeli görürsünüz ve kullanırsanız eğer size çok güzel kapılar açar. Bu açılan kapıları da yine ilerletilmiş haritalarda görebiliriz. Ama siz doğum haritanızdaki potansiyeli kullanamazsanız ve onun gerçekliğini ortaya çıkartamazsanız o açı hep orada kalır ve siz doğum haritanıza sıkışırsınız. Doğum haritanızın da üstü var. Yani sizin kendi gerçekliğinizin de üstü var. Evet, siz bir şey kadersel olarak yaşamaya gelmişsinizdir ama oradaki açıyı aktive etmezseniz, oradaki vortex'e adım atmazsanız o haritanın ötesine geçemezsiniz. Yani o realitenin ötesine geçemezsiniz. O bir olasılık olarak hep kalır. Siz eğer gerçekten haritanızın taşıdığı potansiyeli yaşamak istiyorsanız oradaki açıları aktive etmeniz gerekir. Kendiniz de onları aktive etmeniz gerekir ki ilerletilmiş haritayla o yolda yürüyebilin. Bu sizin seçimlerinize bağlı. Haritanız o potansiyeli taşıyabilir ama her zaman söylediğim gibi size keman çalma yeteneği verilmiş ama siz elinize hiç keman almadıysanız hiçbir zaman ona yeteneğiniz olduğunu bilemez ve hiçbir zaman o konuda başarılı olamazsınız. O yüzden önce kendinizi tanıyın, sonra da doğru seçimleri yapın bu hayatta.